Sanat bir terapidir. Sanat bir şifadır.
Şevket Hakan Üç, sedefkarlık yapan sayılı ustadan biri. Üstelik onun bu meslekteki yolculuğu ise bir rüya ile başladı.
Ben Şevket Hakan Üç, 50 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Aslen Elazığlıyım. Eseri İstanbul tarzı sedef kakma sanatıyla uğraşıyorum. Hem Kültür Bakanlığı hem Milli Eğitim Bakanlığı sanatkarıyım.
Önceleri işletmecilik yapan Hakan Üç'ün sedefle buluşması ilginç bir hikayeyle başladı.
2003'lü yıllarda falan bir gün televizyon izliyordum. Aniden gözlerimin hani eski tabirle feri gitti denir. Televizyonda izlediğim yazılar okuyamaz hale geldi. Doktorlar beyinde tümör olduğunu söylediler. Ve ondan sonra sırasıyla beyindeki tümör için 6 tane ameliyat geçirdik. Böyle tam iyileşmeye yaklaştığım bir anda uyurken bir rüya gördüm. Rüyada sedefle uğraş dediler bana. Ben o zamana kadar tabii sedefi falan tanımıyorum. Hastalık falan zannediyordum. Sedef hastalığı falan. Sonra evden çıktım. Çarşıya doğru inerken bir baktım ki yukarıda afişler asılmış. Pendik Belediyesi sedef kakma kursları açılmıştır diye. Bu sefer dedik ki bunda bir hikmet var. Sonra kurslara başvuru yaptık.
Başladığı günden yana 14 senedir bu sanatla ilgilenen sedef ustası son 5 yıldır da öğrenci yetiştiriyor.
Sedef denilen ürün istiridyenin içindeki beyazımsı maddedir. Allah tarafından yaşatıldığı için, denizin altında olduğu için de kıymetli bir maddedir. Ve hatta içinde inci barındırır. Ahşap zemini oyma bıçaklarımızı oyuyoruz. Kestiğimiz sedefleri içine yerleştiriyoruz. Bu işleme kakma deniyor. Biz bu sanatı yaparken hep bir maneviyatla yapıyoruz. Testeremizin üstü gök, altı yer. Allahu Teala buyuruyor ki yerle gök arasında her şey beni zikreder. Bu testerenin her iniş çıkışında insanlar duydukları ses hırt hırt diye ses duyarlar ama oysa biz onu hak hak diye zikir ettiği için öyle değerlendiriyoruz.
Sedef kakma sanatı Şevket Hakan Üç'e aynı zamanda şifa da olmuştu. Karanlık dünyası kendi tabiriyle sedefe bahşedilen nur sayesinde aydınlanmıştı.
Ben ameliyatım bittiği zaman doktorlarım bana dediler ki bir gözün %60, diğer gözün %40 kör. Yani görme alanı olarak dar. Şimdi ben o zamandan sonra sedef çalışa çalışa şimdi bu 60 darlık %20'lere falan düştü. %40 kayboldu. Çünkü neden? Allah göze de nur verdiği için, sahibi o olduğu için bu bedeninde, o mahlukatında o nurla birlikte ona da şifa verdiğine inanıyor. Bizim geleneksel sanatlarımız öyle sebepsiz kurulmuş sanatlar değil. Kur'an rahleleri, Kur'an mahfazaları yapılır ahşaptan ve ahşaptan yapılan bu Kur'an mahfazaları sedefle süslenir. Yani padişahın tahtı revanı, kıymetli eşya, mücevher kutuları, aynaları hep bu zengin kültürün bir özüdür. Kültürü yaşatmak için bizim yapmamız gereken tek şey geleneksel sanatlarımızı yaşatmaktır. Kültürsüz hiçbir toplum medeniyetini ilerletemez. İşte o zaman ne oluyor? Kaybolmaya yüz tutmuş bu sanatlar bu kültürü de yozlaşmasına sebep oluyor kaybolduğu için.
Damla Karasu, A Haber İstanbul.